Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber LoL oynayacağız. Yani League of Legends oynayacağız. Evet, şey yanımda kardeşim ve babam var. Onlarla beraber oynuyoruz.
Evet yere bu.
Evet.
Merhaba herkese, bakalım bakın neler yapacağız çocuklar.
Akali ile oynarım ben Akali.
Ben ben Lux'la oynayacağım sanırım.
Elmacı kız Lux.
Evet, ya da Miss Fortune belki de.
Hmm, Miss Fortune'u he, biliyorum, tüfekçi miydi?
Seraphine de olabilir.
He.
Bilmiyorum yani en çok o üçüyle oynuyorum.
Ben de en çok Akali'de yaşıyorum.
Ee, arkadaşlar sonra... Aa, şey e, bulamayacağız zannetmiştim de. Ama bulduk.
Akali ile mi oynayayım? Olaf'la mı oynayayım? Bu sefer Olaf aldım.
Bilmiyorum, o ormana gideceksen yani ortadan gideceksen filan Olaf al.
Olaf aldım. Ormancı sanırsam Olaf.
Ay, barona gideceğim dedim, yanlış attım. Hayır, ne diyorum ben? <laughs> Atamadım. Neyse, benim dediklerimin hepsi boş yani şu an.
En iyi oynadıklarınızı alın arkadaşlar. En iyi oynadıklarınızı alın.
Ee, ben
Gerçi biz oyunda tabii yeniyiz daha ama yeni başladık.
evet yeniyiz.
Ben ya da üst kule üst kuleye gideyim ya da.
Bu arada üst, harita yine değişmiş. Üst bu sefer şey olmuş. Baron olmuş.
Hı hı, ben üst kuleye gideceğim.
Tamam. Kesinleştiriyor muyum? Lux'u mu alayım?
Lux al bence.
Miss Fortune mu alayım? Se
Lux al.
Miss Fortune iyi oynuyorsun, onu da al, o da güzel.
ya da Can Basan'ı mı alayım sona? Onu hiç hiç oynamadım. O yüzden bu dereceli, o yüzden Lux'u alıyorum.
Demacia'nın kostüm vardı bende ama neyse.
Işıldama vakti.
E, ko neyin kostümü var?
Demacia.
Ne istiyorsan onu alayım. Ee, tamam.
Tekrar diyeceğim. Baron Dasa Kulesi'ni.
Heh, sonunda söyleyebildim, evet. <laughs> Demin destek oynayacağım falan dedim. Ne, nereye bastım bilmiyorum. Hiç fikrim yok. Evet.
İnşallah Akali
Başlıyoruz.
İnşallah
Ben de Akali'yi sen zannettiydim. Sonradan hatırladım.
Olaf'ı aldım ben.
Evet.
Ona daha doğrusu Viking geliyor ama Olaf.
Bence bizim takım güzel gibi gözüküyor.
Hı hı. Aslında şu şey var böyle.
Ee, evet. Birazdan geleceğim arkadaşlar.
Geldi.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Ee, ben aşağıdan gideceğim. Durmadan karıştırıyorum şimdi.
Demasya herkese iyi örnek olmalı.
Ben üst kuleye gideceğim.
Ee, hangisini açsam acaba?
Eda'yla beraber gidelim biz. Emir sen yukarı doğru git bakalım.
Minyonlar harekete geçti.
Senin bu okçu adamı alacağını bilseydim ben de şey alırdım bari. Aşeyi alırdım. <laughs> Okçu okçu giderdik. <laughs> Buraya koyayım mı bir tane şey?
Buraya değil de bir or ortaya.
Şu şurada üsttekine mi? Nereye koyacağız?
Şuraya koyabiliriz.
Aa, orada birisi olabilir, ben sana söyleyeyim. Her seferinde orada oluyor.
Başarabiliriz.
Gerçekten öyle.
Bir dakika.
Ne yapıyorsun oğlum?
Donduracağım. Hayır. Aa, dondurmuşum. Tamam, güzel.
Geçin geçin kuleyi de alırız.
Neyse tamam şimdi.
Bilmiyorum.
Evet.
Birisi geliyor.
<clears throat>
Beni zorluyorlar ya.
Gülümsersen sen de ışık olabilirsin.
Tamam sen onu kır.
Avın
Girdim mecburen de.
Ben Lux aldım, evet ben Lux'um. Ee, şu geri giden şeyi alayım.
Birisi geliyor. Mansuri geldi biri. Ya öldü
Savaşı bitireceğim.
Ya bu hasar veriyor mu gerçekten?
kesin
<laughs> Hani bir şey sopamı atıyorum ya, geri geliyor falan.
Olumlu ol.
O hasar veriyor mu gerçekten? Veriyorsa da çok az veriyor. Ölecek misin?
Nasıl?
Bilmiyorum ben Belki.
Eğer o karakter olsaydı şimdi bayağı bir canım yenilenmişti. Sonra.
Benim bildiğim de bayağı güçlü. Yani
Ben üç tane şeyimi açtım bu arada.
ben
Bana geliyorlar. Oğlum dikkat et sen bana tamam etme bana.
Ah.
ha, şurada bir kişi var, birisi de tavan var.
Aa, sabitledim.
Kaç kaç ben niye sabitliyorsun? Can yok mu?
Başarabiliriz.
Kule altı oyna, kule altı.
E, tamam buradayım. Kulenin dibindeyim.
Birisi bana bir vurmasın.
Geliyorum.
Vurmasın. Vurmasın. Ya bir vurmasın.
Ya yanlış zamanda bastım.
Gel gel.
Ben birazdan tavana gideceğim baba.
Yolu aydınlatıyorum.
Ben de gideyim mi sana? Ben artık gerek yok bana.
Savaşı bitireceğim.
Sen bilirsin. Sen hangi koridordasın? Ben, sen barondaydın.
Hı hı. Sen
Orasının ismi Barondaş mı? Baron mu? <laughs> Neyse artık.
Benimle parla.
Baron diyebilirsin. Baron da
İlk kan döküldü.
Barondaş ne?
Takımından biri katledildi.
çok
Takımından biri katledildi. Alt kule saldırı altında.
Geliyorum.
yasaklandı.
Neyse zaten dememe gerek yok. Geliyorum yani. <laughs>
Olumlu ol.
Karşımızda çok kötü bir ikili var. Benim canımı gene hemen indirdiler. Hiçbir şey yapamadım.
Hmm, bizi tekrar şey.
Bir dakika şunu sabitlersem.
Gelsinler bekle. Kule altı gelsinler. Gitme.
Aa, doğru.
Kule altına gelecekler. Mecburen gidemiyoruz.
Savaşı aydınlat.
Oraya bana vuruyormuş.
Yolu aydınlatıyorum.
Sendeki karakter güzelmiş ha.
Ultim açıldı benim.
<clears throat>
Aha birisi geldi. Ultimi açtım.
Sonunda benim de ultim açıldı.
Birisi hala üç level. Manzari geldi Manzari.
Rakip katledildi.
Kule altı oynayacağız abi gelme.
Takımından biri katledildi.
Şey, minyonlara vuruyorum.
En stratejik karar hiç pes etmemektir.
Manzari'yi öldürmek istiyorum.
Ondan da zaten on üç yer, on üç para verdim.
Ya iki kişi olmasak.
Yalnız o karakter bayağı iyi. Şu.
Gel gel gel.
Onun adı ne?
Olumlu Rakip katledildi.
Ya ben öldürecektim. Kilim çaldı ama.
Oh.
Allah beni çekiyor.
Ama
Yok yok.
Rakip katledildi.
aha öldürdüm.
Ha.
Neyse geri gel geri gel.
Gitti ya.
Biz bu tavana gidelim. Bu arada bir kişi öldürdü.
Geri gel geri gel.
Şey sabitledi demin.
Sen de ışık olabilirsin. Adalet ve bütün ışıltılar adına.
Ee, Mecbur Kaan'a gidelim.
Tamam.
Çok güzel. Üç kişi bir kişi öldürmüş.
Kule altı kalsan.
Tamam, iki kişi yani gidersem direkt ölürüm.
Hayır, orta kule gitme. Heh, çok harika.
Aa, tavna gidiyor.
Yolu aydınlatıyorum.
Neyse artık vuramayacağım. Yanımda başkası da var.
Ejder ortaya çıktı.
Tamam şey uzakta yakalayalım.
Eşter. Aslında eştere gitmemiz lazım.
Evet, demin bozdu, bana vurdu. Ama şimdi gitti. Öbürü de gitmiş galiba. Umarım.
Totemim varsa totem koy çalılara.
Tamam, şuraya koyuyorum.
Gülümsersen sen de ışık olabilirsin.
Benim de totemim çalıları. Koyayım şöyle.
Gölgeleri yak. Orta kule saldırı altında.
Demin de koymuştuk, kırmışlar.
Geldi.
Ah geldi.
Biz de koymuştuk galiba.
Bir dakika dur, bu yanlış özel güç.
Nereye gitti bu?
Olumlu ol.
Nereye gitti bu?
Bak geliyorlar, gel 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 gel.
Tamam tamam geldim.
Katledildi.
Beş geliyor.
Aa!
Kaç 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 kaç.
Gitti diye var ya.
Kaç kaç.
Kaçıyorum.
Yani bak görmesem gittin.
Başarabiliriz.
Evet. Tamam ben gidiyorum.
Kaç sen.
Gidiyorum.
Bekliyorum seni oradan çıkabilirler.
Alt kule saldırı altında.
Tamam bir dakika. Ee,
Yolu aydınlatıyorum.
e, gerçekten biraz zor oldu.
Alt kule saldırı altında.
Geldim.
Kuleler saldırı altında
Savaşı aydınlat.
Tüm kuleler değil.
Bak totem olmasa onu göremeyecek. Bak totem öneriyorum yani.
Takımından biri katledildi. Benimle parla.
Kim öldü?
bilmiyorum ben.
Şey ölmüş, Akali.
Ama gitme.
Rakip takım ejderi katletti.
Eşleri katlettiler.
Hayır. <laughs> Ya.
Düşmanı aydınlat.
Geri gel.
Geldim.
Orta kule saldırı altında.
Ya.
Burada minyon kesiliyor.
Tamam.
Kesebiliyor mu? Gitme.
Oo. Gitmiyorum. Kulenin dibindeyim, hala şey yapıyor.
Kesiyorlar mı?
Evet. Ne biçim vurdular.
Vadinin alameti ortaya çıktı. Yolu aydınlatıyorum.
Onu bizim kesmemiz lazım.
Vadinin alameti ama zor. Ya öleceğim burada.
Başla. Biri
Vallahi
Allah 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 kaç kaç.
katledildi.
mantıklı olacak. Mantıklı.
Of.
Alt kule saldırı altında.
Orada üç kişi var.
A Akali geldi. Bence artık yapabiliriz.
Savaşı aydınlat.
Bu arada vadinin alametini kesmeye gittiler.
Canım çok az.
Rakip katledildi.
Bence gidelim.
İki kişi öldürebildim.
Ben tavna gidiyorum. Canım çok az.
Benim de canım bayağı az. Çiçek çıkıyorum.
Tamam ben de gidiyorum.
Orta kule saldırı altında.
Orada herhalde buluşuruz.
Nerede?
Rakip takım vadinin alametini katletti.
Tavanda.
Olumlu ol.
Aa!
Ne?
Alt kule saldırı
Kestiler.
Ne oldu?
altında.
Vadinin alametini. Hem de rakip takım.
Yapacak bir şey yok. Çabuk dönelim.
Vadi de.
Buradaki kuleyi de gidiyor.
Manzara iyi geldi oradan bir. Bizimki de o.
Ay, ay yanlışlıkla ayakkabı şeyine bastım.
Başarabiliriz.
Yani koşu özel gücüne bastım.
Düşmanı aydınlat.
Şey.
Orada iki kişi mi var?
Ormana gittiler şimdilik.
Totemin var mı?
E var iki tane. Bir tanesini buraya koyuyorum.
Bak şuraya koy bak.
Nereye koyayım?
Şuraya şuraya şuraya. Şuradaki çalıya.
Yolu aydınlatıyorum.
He. Bir dakika geliyorlar.
Gerçekten.
Koy iki tane kaç.
Kaçtım.
Göz...
Kaç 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 kaç.
Çok fazla hasar veriyorlar.
Ben de.
Bayağı.
Bayağı.
Kalbimizde ışık, savaşa gidiyoruz.
Şu an onlara hiç vuramadım sanırım.
Seriye bağladı.
Ah!
İki tane kişi öldürdüm.
Ultiyi kullanacağım, onu da kesin <laughs> yaptım. Ee, sabitleyemem.
Yolu aydınlatıyorum.
Yani sabitleyemem derken.
İki kişi geldi. Biz kaçıyoruz buradan. Yavaşça kaçıyorum.
Savaşı bitireceğim.
Çok uzaklaştım ben.
Kule al kule al.
Rakip seriye bağladı.
Sen hiç öldün mü Emir?
Ben hiç ölmedim. Üç kez öldürdüm.
Kule yıkılacak ya.
Üst kule saldırı altında.
Yıkılıyor.
Sen de ışık olabilirsin.
Aa, bu ne yaptı böyle?
Tehlike. Düşmanı aydınlat.
Buraya totem koydu.
Rakip katledildi.
İzin vermiyor.
Çok gerekliydi.
Buraya kadar.
Hadi kesersin. Adamın aferin.
İkide iki. Rakip katledildi.
Aa, sabitledim.
Demasya. Orta kule saldırı altında.
Ha!
Öldü mü?
Tamam tamam. Hayır, ölmedi ama.
İlk kule yerle bir oldu.
İlk kez sabitleyebildim.
Kuleyi yıktık oğlum.
Kule yıkıldı.
Ya sabitlesen ne olacak adam?
Hayır, bayağı hasar vermiştim. Gitti mi o?
Yolu aydınlatıyorum.
Nereye gittiler acaba?
Takımından biri katledildi.
Ha, buradaymış.
Rakip şampiyondan uzaklaş.
Tamam, uzaklaştım.
Akali benden iyi oynuyor. Ya bakmayacaktım
Kıracaklar
Kule altı
ya
kuleyi.
kule altı.
bakmayacaktım.
Orta kule saldırı altında.
Nasıl
Biri katledildi.
Kule gidiyor.
Buraya kadar.
Bir kez öldüm. Öldüm.
Kule yıkıldı.
Kule gitti. Baba kaç.
İstiyorum.
Geri çekil. Ejder ortaya çıktı. Başla.
O ejderi kessek çok iyi olur ama
Benimle parla.
Ben kesebilirim şu anda.
bence kesemeyiz. Ben dokuz levelim.
Düşmanı aydınlat.
Ondan sonra doğuyorum. Eşlere dalacağım hemencecik.
Eda hiç dalmam
Ejdere mi dalacağız?
Üst
Benim on
Ejdere gitti ki.
kule saldırı altında.
Direkt şeyler gitti. Rakip gitti ki.
Gülümsersen sen de ışık
Ha, tamam değil mi?
Ya benim güçlenmem için kill almam lazım.
olabilirsin.
Alamıyorum.
Üst kule saldırı altında.
Sen dokuz level.
Gölgeleri def et. Baron Nashor ortaya çıktı.
Bunu da keserseniz artık
Bence artık baron... Allah bir geldi.
biz kesmeliyiz. Lazım bence baronu değil mi?
Başarabilirim.
Baronu kesmemiz lazım.
Hı hı, o hem güçlü.
Yani zorundayız.
Adalet ve bütün ışıltılar adına.
Çok güçsüz kaldı.
Yoksa evet, baronu çok vermeyecek sanırım.
Değil mi?
Bıktım artık ya.
Barona saldır. En stratejik karar hiç pes
Hadi gidelim.
Ne
etmemektir.
Barona.
Ben bekliyorum sizi.
Geleceğim. Dur ortadan geleceğim. O yüzden ormana girdim.
Sanırsam kesemeyeceğiz ki.
Neden kesemeyeceğiz?
Daha erken değil mi baron için ya?
Keselim mi?
İyi de baron... E yani...
Yolu aydınlatıyorum.
Aa, orada iki kişi var.
Birisi geliyor.
Dur geldim.
Tamam, biz üç kişiyiz. Bir kişi daha barona daldı.
Rakip katledildi.
Uh!
Hadi hadi barona.
Gelin barona.
Gülümsersen sen de ışık
Hadi hadi hadi.
Aa, bir dakika dur, ben başka tarafa gittim yanlışlıkla.
olabilirsin.
Bir dakika <laughs> geliyorum.
Aa, geldim.
Çabuk çabuk çabuk.
Biz bayağı bir
Yanıma dikkat edin ya.
Mecburen kaçıyorum.
Aa kaç kaç kaç.
Allah. Hayır hayır.
Kaç.
Orada bir kişi var yalnız.
Benimle parla.
Böyle kırdım ben şunu.
Gittiler oradan. Gidelim.
Barona mı?
Barona.
He.
Ya kesemeyiz üçümüz. Ben size söyleyeyim bak.
Orta kule saldırı altında.
Şansımızı denesek
Bence bilmiyorum.
Olumlu ol.
ama kesebiliriz bence.
Orta kule saldırı altında.
Ay bana niye vuruyor?
Belki
Gözünüz şey haritada olsun.
Aa, gelmiş birisi.
Ben gidiyorum.
Kaç.
Aa, al. Aa.
Takımından biri katledildi.
Öldük işte. Ben size diyorum gitme gelin.
Seriye bağladı. Demasya!
Geliyorum.
Onu da <laughs> şey yapamadım.
Takımından biri katledildi. Gülümsersen sen de ışık olabilirsin.
İkide iki yaptım.
Üçte üç.
Üçte üç.
Durdurulamıyor.
Burada kadar.
Orta kule saldırı altında.
Tamam, herkes kendi görevlerine geri dönsün şimdi, tamam mı?
Hemen benim görevimi
Tamam, ben yalnız baronda kaldım.
Kule almamız lazım.
durun, ben görevimi okuyayım.
Kule.
Benim kule, ben kule kule.
Savaşı aydınlat.
Kule almamız lazım ama aldırmıyor ki bunlar.
Yolu
Tamam.
Kule almamız lazım.
aydınlatıyorum.
Bir baronda saldırdı. Sonrasında bir tane şey.
Zaten ejderi de onlar aldı. Önceki
Orta kule saldırı altında.
Kazanıyor muyuz?
ortaya da kırdılar.
Benimle parla.
Ortaya yardım edin.
Geleyim mi? O, orada üç kişi var yalnız. Kaçtı adam.
Başla. Adalet ve bütün ışıltılar adına.
Biz Emir'le yukarıya kıracağız.
Rakip katledildi.
Hmm. Sen de baba neredesin? Ortada mısın?
En stratejik karar hiç pes etmemektir.
Tamam bir dakika dur bekle.
Alt kule saldırı altında.
Aa Emir arkadan biri geldi.
Ben pes edebilecek kadar gücüm var.
Ya. He o bizdenmiş. Tamam <laughs> bizde bizdenmiş o.
Alt kule saldırı altında.
Takımda en çok kişi alabilen
Takımından biri katledildi. Son nefesini verdi.
Öldüm ben.
Rakip katledildi.
Of.
Rakip ikiledi.
İkide iki yapabilirdim orada. İkide iki yapabilirdim ha.
Ortası ortası çok kalabalık.
Geçiyor.
Kule almamız lazım kule.
Ölecek.
Takımından biri katledildi.
Şu an bizden bir
Kadar.
Hadi Emir pes etme.
tek babam kalmış.
Tamam.
Oyun oyun.
Benim gelmeme sekiz saniye kaldı.
Benim dokuz.
Oh. Geldim.
Ben de geliyorum.
Kalbimizde ışık, savaşa gidiyoruz.
Geldim. Ortaya geliyorum.
Savaşı bitireceğim.
Bu birazcık zor olacak.
İlk olduğunu zannetmiş.
Olumlu ol.
İlk mi?
Üst kule saldırı altında.
İlk
Üst, üstte ne oluyor?
Kırılıyor, kırılıyor.
Minyonlar var. Aa kırılacak o üst. Üst gitti.
Öyle bağıran kim bağırıyor?
Başarabilirim.
Ah. Babam.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ya hangi kule kırıldı bu arada?
Adalet ve bütün ışıltılar adına.
Kırılmasın.
Rakibin kulesi yerle bir oldu dedi. Neyse ben gidiyorum. Allah.
Ağaç kule kırıyorsun.
Of of of.
Rakip katledildi. Yolu aydınlatıyorum.
Ben gidiyorum.
Rakip katledildi.
İyi güzel yapıyoruz.
Yalnız <clears throat> bizim kulemiz az kaldı.
Mana kalmadı bende. Yandayım.
Bende şey kalmadı.
Kalbimizde ışık, savaşa gidiyoruz.
Can.
Aa oyun kastı.
Kulesi saldırı altında.
Nereye koyacağım yani?
Kule yıkıldı.
Aa kırdı ya.
Market olacak şimdi.
Tutun ya.
Tuttum.
Rakip
Bu.
Başarabiliriz.
Orta, onların kulesi yıkılmak üzere, bak gördün mü?
Onların kulesi de yakınmak üzere.
Ortadakini gördünüz mü?
Gördüm ben.
Oraya saldırırsak iyi olur.
Ben ormancılık yapıyorum.
Birisi gitti bizden.
Gel gel.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Aa, kırdı.
Düşmanı
Eşleri kesiyorum ben.
Bir dakika. Neyse dur. Nerede bilmiyorum.
Eşleri kendi başıma kesiyorum.
Ay dur.
En stratejik karar hiç pes etmemektir.
Girmeyeyim.
Anam birisi geldi eşleri keserken.
Aa, minyonların gelmesine daha çok var.
Savaşı bitireceğim.
Çok yok.
Şuradan eşleri kesiyorum ya.
Takımından biri katledildi.
Ejderi tek başına mı kesmeye çalışıyorsun?
Rakip takım ejderi çaldı.
Kestiler onu.
Başarabiliriz.
Ne yapayım?
Rakip takım ejderi çaldı.
Evet. Ama eşleri
Bir dakika.
Takım ejderi katletti.
Nerede?
Takımından biri katledildi.
Nereye gidiyor o ya?
Kaçın kaçın.
Neyse.
Bilemiyorum ben.
Arkadaşlar hemen geleceğim bir saniye.
Geri çekil. Rakip seriye bağladı.
Yani benim görsün.
Ee, evet arkadaşlar.
Takımından biri katledildi.
Şey, kaybedeceğiz büyük ihtimalle.
Merkez saldırı altında.
Evet, kaybettik.
Hı hı.
Neyse, güzel maçtı aslında.
Yani güzel maçtı. Zaten biz de yeni başladık işte. O yüzden öğreniyoruz daha.
Aynen, yeni başladık.
İnşallah kazandığımız maçlar oluyor. Onları da videolarımıza denk gelir.
Evet. Ee, de devam için videolarımıza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
İnşallah demir ligi bitiririm. Herkese like atın.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz.